Evet saygıdeğer seyirciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yedi yüz elli kupa bir Bibi yapıyoruz arkadaşlar. Bibi yedi yüz elli kupa yapacağım. Gerçekten e, kolay bir şey değil arkadaşlar. Bunun hatırına sizden bu videoya like rekorunu kırmanızı istiyorum. Dün e, Piper'ı beş yüz kupa yaptığımız bir seviyeyken o video yüz izlenmeyi geçti. Gerçekten benim çok hoşuma gitti şahsen. Bu videoya da bir o kadar izlenme gelirse beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Beni zorlayacak. Evet, orada çok güzel bir kurtarış. Evet, şu anda konuşamıyorum. Arkadaşlar. Ve gol. İlk golümü attım. Tamam tamam. Şu anda bir dakika kaldı. Dayanmamız lazım. Bizim kalenin önü tamamen açık. İyi savunma yaparsak. Ve bu golü de atıyorum. Evet, mükemmel oldu. Videom bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.